Ben Karanlık Lejyoner. Bugünkü oyunumuz Türk Korku Hikayeleri birinci bölüm Ayşe konu konumuz olacak. Emekli bir öğretmen yeni bir yerine taşınmış, çevreyi çok bilmesi, artık okula gitmediği için günleri sıkıcı geçmeye tabii yeni arkadaşıyla tanışınca kadar diyor. Kapımız çalıyor arkadaşlar. Bakalım kim geldi. Buyur kızım. Sen kimsin? Yeni taşındım. Ben lise öğrencisi Ayşe, özel ders almak için geldim. Teşekkür ederim, bir bardak su. E, tabii. Hemen getiriyorum. Al bakalım Ayşe. Evet, ben teşekkür ederim Ayşe. Sorun değil. Hemen iki sokak aşağıda kalıyor. İstersen hemen çalışmaya geçeyim öğretmenim. Bir metre kadar kaç santim diyor? yüz metre santim. Ağaçtan başına düşen Newton. Hangisi daha büyük? İkisi yüz. En büyük dağ Makalu. iki gün kırk sekiz saat ediyor. Bakırın sembolü Cu. Hangisi ağaçta? Üzüm. Ha, bu günlük bu kadar yeter Ayşe. Yarın görüşürüz. Hı. İkinci gün o da oldu. Ha, geldi başımın belası ya. Sorularım bitmiyor. Tamam, geliyorum. Merhaba Ayşe oğlum. Hoş geldin. İnşallah soruların zor, zor değil. Tamam, suyunu getiriyorum. Geç bakalım.
Al bakalım. Bir şey değil, her zaman. Okula gidiyorum. Evet, buraya biraz uzak. Neyse, çalışmaya. Hangisi sürüngen hayvan değil? Ant. Kanat sağ ön doğuyu gösterir. En büyük gezegen Jüpiter'dir. Bir gün nasıl oluşur? Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle olur. İlk evcilleştirilmiş hayvan kedi. Roma rakamı iki sanki dokuz. Evet, işte Almanya'da. Bugünlük yeter. Sonra görüşürüz. Beşinci gün. Sürekli evet, ancak akşama Öğretmen düşünür. Geldim geldim. Geldim geldim, çatlama. Hemen geliyorum Ayşe. Hmm, hoş geldin Ayşe. Nasılsın? Annem biraz beni oyaladı. Başlamadan önce bir bardak su. Tabii alabilirsin. Al bakalım Ayşe, bugün hangi sorular hazırladın bana? Bu saatte dışarı olduğum için annem endişeli değil. Söylemiştim, yakında oturuyoruz. İki sokak aşağıda bana dağıldı. İstersen çalışmaya yaşamak. Tabii. İsviçre'nin başkenti Bern. Yunanistan yedi bilgininden hangisi Yunanistan'ın yedi bilgininden biri değil? Diyor Aristoteles değil. F I A'ya göre bu futbolun doğduğu ülke Çin'dir arkadaşlar. Kişilerde çıkma ve korkma fobisinin adı agorafobi. A B D'nin en büyük eyaleti Alaska arkadaşlar. Dünyanın en büyük adası Grönland hangi ülkeye bağlıdır? İsviçre. Reenkarnasyon aşağıdaki dillerin hangisinden önemlidir? Hinduizm. Bu kadar yeterli. Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak. Hmm, geldi başımın belası. Geldim. Geldim geldim, bekle.
Oo Ayşe hoş geldin. Erkencisin bugün. Hmm, daha güzel sorular getirdim. İnşallah. Daha güzel derken daha zor demek istedim. Al bakalım Ayşe. Afiyet olsun. Bir şey değil. İyi gidiyor gidiyorsun. Tabii. Ayşe arasında partisi kaç kaçta talı altıda hatalı almıştır. Cadı mahkemelerine kurulan kent hangisi Salem? Maddenin ölçülemeyen özelliği nedir? Ağırlığı, boyutu, kokusu. En büyük aşk Anamos. Arkanda biri var. Olsun, evet. O da şey olsun, evet. Sekreteri matematik. Bugünlük bu kadar Ayşe. Yarın görüşürüz. Ayşe'nin soruları gittikçe garipleşmeye başlamıştı. Öğretmen sebebini soracaktı ancak Ayşe birkaç gündür gelmiyor. Öğretmen Ayşe'nin okulundan şüphelenmeye başladı. Bu yüzden verdiği adrese gitmeye karar verdi. Allah Allah. Bu ne oldu Ayşe? Her zaman gelip ders çalışıyordu. Birkaç gündür gelmiyor. Acaba başına bir şey mi geldi? Bir bakalım Ayşe'nin verdiği adrese gidelim bakalım. Hmm, burası acaba? Ha, burası evi. Merhaba, siz Ayşe'nin evi mi? Ayşe'nin annesi misiniz? Ben Ayşe'nin hocası. Kaç gündür gelmiyordu. Öldü mü? Nasıl yani? O zaman o kim ya? Allah Allah. Arkadaşlar garip olaylar olmaya başladı. Kim o ya? Ayşe mi acaba? Ee, buyur hoş geldin Ayşe. Kaç gündür gelmedin. Merak ettik. Tabii.
E, afiyet olsun ne demek, her zaman. Ev işleriyle uğraşıyorsun. Hı, alem biliyorsa sıkıntı yok. Tabii hemen geçelim. Gönderilen ilk uydu hangisi? Sputnik bir. Hesap makinesi çapı şu kadar. Sputnik Windows altmıştaki ilk kötü karakter Kara Şövalye'dir arkadaşlar. Dünyanın kaç tane ülke vardı? iki yüz sekiz. Yani iki yüz altı. Kalemi yere düşür. Hmm. Boynuna ne oldu Ayşe? Ne oldu lan? Allah. Öğretmen gözlerini çığlık ses gittikten sonra kimse yoktu. Komşu olayı anlattığında Ayşe çok iyi bir kız bir gün sonra araba kazası geçirmiş ölmüştü ama öğretmenim size bir misafir geldiğini görmedik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani.